Merhaba merhaba merhaba. Aa, kızı düşürdüm. <laughs> Yaşasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar part iki kuzenlerimle Murder Mystery
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
oynuyoruz.
Ben insan
Önceki videomuzda yine varlardı. Şimdi part ikisini çekiyoruz.
Ama arkadaşlar ben yoktum. Şimdi partide ben varım.
arkadaşlar.
Sen, sen şimdi daha çok olacaksın. Çünkü bir videoda oynayamadı.
Evet.
Bir sorun nedeniyle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben insan önündeyim şu anda.
Diyelim.
Annem su iç.
Onu çerçeve.
Hepsini içme. Hepsini.
Ta sen bana ne yaptın? Sen bana takas mı istedin? Sen
Arkadaşlar sabah sabah.
Hı.
benden takas mı istedin demin?
Hı hı.
Sen şuraya girip sen bana bunu mu yaptın?
Sabah sabah. Arkadaşlar sabah sabah video çekmek de neyse.
Yok ya. Ben sana bir şeyimi vermem. Zaten çok bir şeyim yok ki.
En azından dondurmanı ver.
Lan yeter ya. O verilmiyor ki. Sadece evcil hayvan ve şey kılıçlar veriliyor. Ve silahlar.
Bana hayvanı verseniz lütfen, çok iyi ederim vallahi billahi.
Ben evcil hayvanı göstereyim. Ben onu alacağım.
Masum arkadaşlar.
Arkadaşlar niye ben oyunda değilim?
Katil, katili burada gösteriyormuş zaten.
Evcil hayvanın ismi olursa çok o sürpriz. Onu sürpriz yapacağım.
Çok güzel. Arkadaşlar öldüm.
Arkadaşlar Miray hemen.
Evet, bu arada katil bak şu ismine. Bak katil şu ismine. Katili bende gösteriyor ismini.
Arkadaşlar bir de benim kendi videom var. Eğer katil olursam Vira'ya verecektim.
Evet arkadaşlar.
Şerif olursam da kendim kendimde kalacaktı. Masum olursam yine bende kalacaktı.
Ee, ama yarısında da benim ben de varım onun yarısında ama
Arkadaşlar var ya o şerif ama var ya ben şeriflikte iyiyim. Ben katillikte daha kötüyüm.
Arka
Katillikte o kadar kazanamıyorum. Ama şerifte o kadar kazanıyorum ki. Hatta arkadaşlar ilk kuzenlerimle video çektiğimde hatırlıyorsunuzdur ne kadar uzaktan vurmuştum öyle de var ya.
kanka kanka
Ama birisi öne geçtiği için onu bekledim. Ne oldu?
arkadaşlar biz
bir dakika. Ar arkadaşlar bir, bir şey Şerif.
Yemin et beni vurma.
Yemin ederim.
Arkadaşlar bizim tam dört tane kuzenimiz var.
Kanka sen bana katili katili gördüğünde bana söyle.
Dört mü? Dört. Abartma ha. Dörtten fazla var. Ne dört?
Arkadaşlar.
Katil miydin?
Hayır değilim. Ya var ya, yemin ederim.
Kim beni öldürdü?
Arkadaşlar.
Ben nereden bileyim, beni de öldürdü zaten.
Ben de öldüm.
Lan adam bildiğin
Arkadaşlar katili en sonunda öğreniyoruz.
adam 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 ka ama nasıl bir katil o ya?
Hatta şu an bizimle hatta şu an bizimle beraber oynayanlar, hem oynayıp hem izleyenler yorumlara gelsin arkadaşlar.
Double kill'dan sonra oha.
Kim bilir belki katil.
Aa, lan o nasıl bir şey? Oha.
Arkadaşlar bir dakika, video çekip geliyoruz ya. Video çekiyoruz. Geliyoruz ya.
Arkadaşlar bu video erken bitecek birazcık. Yani son turumuz da olabilir.
Evet.
Son turumuz olmayabilir.
Akşam part üçü de çekebiliriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar akşam part üçü çekeceğiz. Onlar hep erken bitecek.
Arkadaşlar.
Yani altı dakika olabilir. Video sadece altı dakika falan olabilir.
Arkadaşlar e, neden e, futbol kanalında Murder Mystery çektiğimizi merak ediyorsanız
Açıklamaya zaten bıraktık arkadaşlar.
Açıklamaya bakarsınız.
öğrenirsiniz.
Anlarsınız arkadaşlar. Hem futbol videolarım var arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun dediğimiz
Oradaki futbol videolarıma da bakın. Güzel mi?
oyun dediğimiz sadece Murder Mystery değil.
Güzelse
Tüm oyunlar arkadaşlar.
o aynen. Oradaki
Ya da gerçek hayatta oyun arkadaşlar.
aynen gerçek hayatta da oyun.
Bu hiç fark etmiyor ismi.
Arkadaşlar gerçek hayatta bir de Murder Mystery çekeceğiz.
Arkadaşlar part um, yarın şeyi çekmeyi düşünüyoruz. Yerde de var. Ama nerede çekeriz onu bilmiyorum gerçekten.
Arkadaşlar. Lan. Ta yeni mi bir şey çıktı?
Katil çıktım.
Ben katil olmayı sevmiyorum. Bana verme.
Bana ver.
Lan oyun bitti demin.
Hayır.
Yok katil çıkmamışsın.
Hayır, katil çıktım.
Başkası katil.
Ben katilim.
Değilsin.
Öldüreyim mi seni?
O zaman iki katil var.
Ne alaka, şerif var. Kim ki? Göster bana.
Her şey.
Erkekler tuvaletine gidiyor.
Arkadaşlar herkese bay bay. Video bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Herkese görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.